To mention you open my eyes, and I'm ready to go. Lead me into the light. Kiss me, kiss, kiss me, infect me with your love and fill me with your poison. Take me.
Arkadaşlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok mutlu bir haberim var. Ben bir dükkan açtım. Evet, tatlıcı dükkanı açtım. Burası e, bizim tatlıları yaptığımız yer. Burası da içecekler, yapma malzemeleri. Burada da yapılmış olanları koyuyoruz. Evet, şimdi buraya geçiyoruz. Burası müşterilerimizin lavabo isteklerini karşılamak için bir e, yer. Evet. Evet. Burada gördüğünüz üzere bizim müşterilerimiz için yaptığımız oturma yeri. Gördüğünüz gibi Hello Kitty ve yıldızı tercih ettim. Burada Toca Boca çalışanlarının e, reklamları var. Şöyle. Evet. Burası böyle. Şöyle göstereyim dışarıya da. Burada reklamlar. Evet. Şimdi diğer müşterilerimizi bekliyoruz. Gelen müşterileri e, bu arada ben e, bir tane video yayınlayacağım ve o videoyu şimdi sizlerle birlikte çekeceğim. Hemen gelin mutfakta çekeyim ki biraz zor anlasınlar. Evet, hazırsınız, durun ben şimdi telefonumu alayım. Şimdi video çekmeye başlıyorum. Herkese merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere size <clears throat> bir duyuru yapacağımı söyledim. Çok büyük bir sürprizim olduğunu söyledim.
Tabii ki de en çok istediğim şey bir tatlıcı
Evet, o gün bugündür. Sizce neden böyle aşçı kıyafetleri giydim? Tabii ki de söyleyeyim mi? Tabii ki de
Sizce ben ne yapmış olabilirim? Tabii ki de sizlere çok büyük
sürprizim. Evet arkadaşlar, şu an bunu paylaştım. Acaba ne zaman gelecekler? Gerçekten hiçbir şey bilmiyorum. TikTok'ta, Instagram'da bir de evet, TikTok, Instagram'da bunlarda paylaştım bu videoyu. Ve zaten bu videoyu YouTube'a <laughs> paylaşıyorum. Evet, çok heyecanlıyım arkadaşlar. Sabırsızlıkla şu an onları bekliyorum. Siz de inşallah bu videoyu görmüş olursunuz, gelirsiniz bir gün. Konumunu <clears throat> video şeylerine koyacağım buralara bir yerlere. Evet. O zaman e, şimdi sabırsızlıkla bekliyorum. Geldiklerini sizi açacağım tekrardan.
Arkadaşlar aradan yirmi dakika falan geçti ve şu an bir sürü sesler var, çığlıklar var. Şimdi dışarı çıkıyorum. Bakalım ne kadar kişi gelmiş. Hazır mısınız? Arkadaşlar! Selamlar, selamlar. Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ee, maalesef çok fazla yerimiz yok ama alabileceğimiz kadar alacağız. Ondan sonra eğer yer kalırsa size de alacağız. Evet, o zaman sırayla sizi içeriye alayım. Evet, gelebilirsiniz sırayla, çabuk. Dur dur, ilk ben gideceğim, dur. Evet, otur. Evet, buyur, geç geç. Hadi geçin geçin, hızlı olun bir. Size yemek vermek. Evet, buyurun siz de geçin. Ee, evet, buyurun siz de. Her masa dört kişilik, o yüzden dört e, kişi alacağım. Üç kişi daha alabilir miyim? Evet, üç kişi daha. Buyurun. Oturun. Evet. Üç kişi daha alabilirim. Evet, gelin lütfen. Siz de gelin, siz de gelin. Evet.
Sen sen
Oturun şuralara. Hop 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 hop. Aa, <clears throat> beş kişi daha. Aa, tamam. Geçebilirsiniz, oturabilirsiniz.
var mı?
Tamam. Evet. Ee, çok e, şimdi siparişinizi tek tek alacağız. Be, e, şey, üç kişi daha geldi. Onları alayım içeri. Ee, bakalım. Ha, gelebilirsiniz. Gelin içeriye. Tabii ki de. Tamam. Hadi geçin içeriye. Ee, e, nasıl sığdıracağız? Siz şuraya oturun. Burası zaten dolu. Ee, şey, e, bir dakika beklersiniz. Başka koltuk var mı? Var. Ah, var. Buyur, geç. O şuraya otur. Evet, otur şuraya. Evet, sen, sen de şuraya oturabilirsin. Şöyle gel. Sen gel şu taraftan. Gel şimdi şu, şuraya otur. Evet, oraya. Tamam. Evet. Şimdi tek tek menünüzü alacağız. Sen şu masaya bak. Ee, sen de şu masaya. Sen de şu masaya. Evet, ben de bu masaya bakayım. Sen geçebilirsin. Tamam. Evet, buyurun. Ne istediklerinizi söyleyin. Ben size hemen getireyim. Aa, menü bir dakika. Hemen menüleri getiriyorum. Evet. Tek tek bakarsanız iyi olur. Ee, öyle. Evet, sen hızlı bir şekilde seçsen iyi olur. Tamam. Ee, şey... Hmm, Ben o, şundan alayım. Şundan bakayım. Hmm, tamam, ondan getiriyorum sana. Sen al bakalım. Hmm, sen al. Evet, sen ne istiyorsun?
مثلا یک community داشته باشی، community مثلا باشه، یعنی می‌تونه که یعنی دعوت که یعنی خیلی خوبه.
Aa, şey ben şu al, şundan alabilirim. Ha, bakayım. Hmm, tamam. Tamam, onu da alabiliriz. Evet, siz de.
خب چرا پس همین مردم هم این community را نمی
Evet, tamam, sen seçtin.
چرا؟ خب باشه، یک نفر مثلا چی می‌کنه این دفعه خب
Ha, tamam, hemen onu da getiriyorum. Tamam. Hepinizin siparişini aldım, hemen getiriyorum.
مثلا شب یلدا مثلا من یک
Evet, e, buyur, bu senin siparişinde, bu da senin siparişinde, bu da senin siparişinde. Buyur, alabilirsin.
چی کاریه؟
Evet, tamam, bunlar e, afiyet olsun. Tamam, hemen getiriyorum hanımefendi. Evet arkadaşlar, şu an herkes siparişlerini aldı ve yemeye başladı. Ondan sonra hepsine soracağım bakalım nasıl beğenecekler. Ve hepsi benden fotoğraf çekilmek istediler. Ben de yemeklerini yedikten sonra de güzel bir fotoğraf çekinelim dedim. Şu an onları bekliyorum ve çok heyecanlıyım. İnanılmaz bir heyecan var içimde. Evet arkadaşlar, şu an neredeyse herkes bitirdi. Evet, şimdi evet. Şimdi içeriye giriyorum. Evet, evet. Evet arkadaşlar. Şimdi size <clears throat> küçük bir soru. Beğendiniz mi? Bir. Evet. Tamam. Teşekkürler. <clears throat> E, o zaman hepinizin isteğini ben de birazcık gerçekleştireyim. Evet, hadi gelin. Hepiniz sıraya girin ve fotoğraf çekinelim. Çabuk çabuk çabuk. Lütfen sakin, yavaşça yavaşça. Evet. Şimdi sizlerle birlikte fotoğraf çekinelim. Fotoğrafçımızı bir dakika bekleyin. E, şey, güvenlik. Güvenlik. Geldim efendim, buyurun. E, fotoğrafçı geldi mi? Evet evet, şu an hemen getiriyorum. Tamam, bekliyorum. Evet, şimdi fotoğrafınızı çekebilirim. Evet. İlk tatlım, gel sen bakalım. Tabağını şuraya koyalım. Tamam. Hadi gel bakalım. Ee, şurada.
Peynir.
Evet. Evet. Hadi e, çekinebiliriz. Şöyle telefonu tutarsam. Tamam. Evet.
نه نه
Pey ve peynir diyelim, tamam mı? Peynir.
سفارش نداده اینا را.
Tamam. Ben e, çıkışta sana vereceğim. Tamam. Evet. Sıradakini alabilir miyim? Tamam. Geç tatlım. Evet. Peynir diyeceğiz, tamam mı? üç, iki, bir. Peynir. Tamam. Sen de geçebilirsin. Teşekkürler. Rica ederim. Sıradaki.
Bir. Peynir. Tamam, geçebilirsiniz. Herkes bittiğine göre toplu bir şekilde fotoğraf çekelim.
Peynir.
Evet, herkes arkama gelsin. Hazır mısınız şimdi? Fotoğrafçı bizim fotoğrafını çekecek hep beraber. Hazır. üç, iki, bir. Peynir.
Peynir.
Teşekkürler. Sizi çok seviyorum. Ben de sizi, ben de sizi. Ah, <laughs> durun lütfen. Ben de sizi çok seviyorum. Çok seviyorum. Tamam tamam, lütfen durun. <laughs> Ben sizi çok seviyorum. Yine bekliyorum. Evet, o zaman hadi birlikte kapanışı yapalım. YouTube kapanışını birlikte yapalım. Hazır mısınız?
Evet.
Şimdi ne diyeceğiz biliyor musunuz? Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Hoşçakalın diyeceğiz. Tamam mı?
Ee, yorum da atmayı unutmasınlar.
<laughs> Evet, tamam. Hazırsanız diyoruz. üç, iki, bir. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Bye bye. Atmayı unutmayın.
Sizi seviyoruz.
Bye.
Hoşçakalın.